Üçüncü bölümden herkese selamlar dostlar. Bildiğiniz üzere en son bir önceki bölümde 5000 Lycan, 5000 Lugaro, hatta 10.000 Lycan farmı yapmıştık. Bayağı bir yakmalığımız birikti. Şöyle artı 7'lerin hepsini VIPK'ye ve üstüme aldım. Bölüme bunları eriterek başlamak istiyorum. Şuraya yanaştık. Pazar SC'miz üstümüzde. Hemen bir fiyatlara bakalım yalandan. Ardından pazarı kuralım. Beyler şöyle artı 7 itemlerimizin bayağı bir kısmını sattık. Hepsini böyle görebilirsiniz tek tek. 135K'dan sattım. Şöyle 5M 150K paramız var. Üstümüzdekiler bir de VIPK'de 3-5 tane bir şey kaldı. Ondan sonra artı 8'lere geçeceğiz. Bugün bu artı 7'ler beni çok yordu. Beyler çok şükür 2 gündür, belki de 2,5 gündür pazardayım. Abi bu yakmalık farmı eyvallah güzel ama satması sıkıntı. Ha, artı 8'leri satarken sıkıntı yaşamadım eyvallah ama artı 7'lerde çok sıkıntı yaşadım. 1,5 gün falan herhalde artı 7'leri bekledim. Şöyle göstereyim size gösterebildiğim kadarını. Artı 8'leri dünden beri şöyle 450K'dan falan satıyorum. İlk başta bir 425'ten koymuşum. Sonra tekrar 450'ye falan çektim. Gece 500-600K'ya koyuyordu millet. Şöyle isteyen de yani durdurup kendisi de yavaş yavaş bakabilir şeylere, satılan itemlere. Şöyle bunlar zaten genellikle full artı 8'lerim var burada. En son pazar kurarken de üstümü zaten sıfırlamıştım biliyorsunuz sizler de. Şöyle en son turda 400K'dan sattım. Sabah birisi 310K'ya koymuş. İki tane artı 7'm kaldı. 31M 762K para geldi yakmalıklardan. Biz hesap yaparken artı 7 artı 8 yakmalıkları 250K demiştik. En ucuzunu 400K'dan sattık. Bankada da şöyle 10M 774K paramız var. Onu da bir alalım üstümüze. Şöyle VIPK'miz bitti. Oradan da boostlarımızı bir alalım. Şimdi beyler 42.5M paramız var. Karaktere birazcık takı eklemek lazım. Şaka gibi. Agility Neck öyle bir şey değil miydi ya? Niye yok pazarda? Allah Allah. Yani biz aslında takılarımızı halledebiliriz ya. Bir takı bayı kurabiliriz. Agility Neck niye yok? Ben onu şey yapamadım. Acaba ismini mi yanlış yazdım ben? Agility Neck'in olmama imkanı yok yani. Ha, Amulet of Dex. Tamam. Old Amulet of Dex. Heh, şöyle. 12.5. Bayı ne kadar? Tamam, ben bu itemleri mecbur baydan alacağım beyler. Çünkü yani fiyatlar bayağı bir şey. Ben pazar kurayım. Şu itemlerimizi bir almaya çalışalım. O sırada ikinci bölümün editini bitireyim. Ardından takılarımızı halledip ikinci bölümün editini bitirip üçüncü bölümümüze kaldığımız yerden başlayalım. Bir farm atmaya geçelim. Beyler video editimi bitirdim. O süreçte pazardaydım. Şöyle bir tane Old Silver Earring, bir tane Old Amulet of Dexterity aldık. Amulet of Dexterity 11M'den, Silver Earring'de 7250'den. Dexterity'den 1.5M falan karımız var. Şimdi daha fazla pazarda beklemeyeceğim. Artık bölüme başlayalım. Zaman kaybetmeyelim. Video yetiştirmemiz lazım. Elf Belt 7M'e yakın. Bayı ne kadar? Bunda da aynı 2M falan şey varsa Elf Belt'in 7M'e bayı mı var? Elf Belt'in 7M'e bayı var. Ne alaka? Dur bir daha tekrar bakacağım. Aynen 7M'e bayı var. Bir Elf Belt'i direkt pazardan <laughs> çekeyim yani. Pazarda daha ucuz.
Şöyle Old Elf Belt, onu da aldık. Bir tane daha küpeye ihtiyacımız var. Şunları bir takalım şöyle. 17 M paramız var. Şöyle 3 tane takımızı aldık. Bir tane daha küpeye ihtiyacımız var. Yüzüklere şu an Kekur Ring kullanıyoruz. Oraya rol alana kadar Kekur Ringleri satmayacağız. Rol parası çıkınca Kekur Ringleri elden çıkartırız. Bankamızı açalım. Şunları şöyle atalım her ihtimale karşı. 17 M'de paramızı atalım. Ben şimdi laptopa geçiyorum. Laptopta kaldığımız yerden devam edelim. Sırf 2 gündür karakter pazarda diye artık masa üstüne geçtim. Laptop açık durmasın diyerekten. Dostlar laptopa geçiş yaptım. Herhangi bir farma, Draki'ye falan başlamadan önce şu Baby Dragon'lara geldim. Ne zaman bitecek süresi bilmiyorum ama şimdi malum biz Luferson'a falan geçeceğiz. Orada da ufak tefek farmlarımız olacak slot bulabilirsek. Burada da yanlış hatırlamıyorsam elma melma o tarz şeyler atıyordu diye biliyorum. Eğer öyleyse şuradan bir 20-30 tane kasalım dedik. Yani bir yarım saat bir saat karakteri şuraya bırakayım istedim. Buradan Monster Stone falan da atıyordu. Belki eskaza Monster Stone alırız ama hiçbir şey alamadık daha. Beyler bir yarım saatlik farmımızı yaptık. Şöyle birazcık topladık. Şimdi şöyle bir şey varmış. Neredeydi bu NPC? Başta NPC'yi bulmam lazım. Asset'te bir 15 günlük kanat manat muhabbeti varmış. Şöyle bir alalım abi biz free kanadımızı. Şimdi şunu nerede kırdırıyorduk? Bunun bir de NPC'si olacaktı. Dur ben buna bir bakayım hangi NPC olduğunu. Hemen kırdırmaya birlikte geçelim tekrardan. Bunu da Asset NPC'sine getirmişler. Buradan hangisi oluyor o zaman? Çok iyi ama kırık olmasaydı iyiydi ya. Şu kanadı çok seviyorum ya. Pusula varsa vallahi şu kanattan alacağım. 2 dakika bakıyorum beyler. Kanattan varsa bir iki tane falan ben stok yaparım. Bu kanadı çok hoşuma gidiyor benim. Ama maalesef yok. Neyse başka neyimiz var? Şu Gold Star bizim. Durat verdi. XPC verdi. Güzel. Magic Bag'i kullanmayız. Tamamdır. Şimdi beyler ne yapıyoruz? Hemen Drakilerle başlıyoruz güne. İlk Draki hakkımız bitti. Maalesef ki hiçbir drop'umuz yok. Şöyle hemen ikinciye geçeceğiz. İkinciye geçmeden önce 5 dakika mola vereyim. Odaya bir tane sinek girmiş. Ondan bir kavurma yapıp geliyorum. İkinci Draki hakkımız da maalesef ki boş. Hemen son hakkımıza geçelim. Bomboş 3 Draki geçirdik. Ulan eskiden pot falan atıyordu. Potu da azaltmışlar. Şimdi boss saati. Bakalım belki kenarda sağda solda bir anteras manteras bir şey görürüz. Bir etrafa bir yalandan bakacağım. Gerçi bosslar çıkalı 2 dakika oldu ama. Beyler saatler süren uğraş sonunda levelimizi düşürdük. 40 levele kadar düşürdüm çarı. Dediğim gibi serinin başlarında elimizden geldiğince farm ata ata slotları göstere göstere ilerleyelim ki karakterimiz bir levele geldikten sonra, yani 80 level üstüne geldikten sonra BDV'si, Drakis'i, JR'si, kill görevleri filan hiçbir şekilde zamanımız kalmıyor. Ondan sonra da sürekli aynı şeyler yapılıyor muhabbeti oluyor. O yüzden şu anda düşük levelde elimden geldiğince bu şekilde farm ata ata ilerleyeceğim. Dust Torque slotuna geldim. Daha sonra Ladorg'a geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Üstünde 1.5K para var. Yani 1.5K'yı da artık bankaya atmayla uğraşmak istemedim. Yani sıfır diyebiliriz üstümüzdeki paraya. Kaç tane mob kesmişiz ona da bir bakalım. 26.082 mobdayız. Şöyle Wolf'ümüzü basalım. Tamam, şöyle slota bir girelim artık.
Uzaktan vurmayın da. Slot 300 coin atıyor. Parası az geldi bana. 500'ün altında atıyorsa para bence yetersiz. Attığım mana 480'lik. Neyse sıkıntı değil. Başka bir slotlarda kullanırız onu. DC flash'ımız basılı mı? Değil. Niye hiç söylemiyorsunuz DC flash bas diye? Neyse Allah'tan bunu en başında fark ettik. Geç fark etseydik sıkıntı olurdu. Hata yapıp tekrar bir slota geçip o slotu çekmek <laughs> istemiyorum. Tamam, lootumuz da sıfırda. Bu Dustork'tan pişman olacak gibi hissediyorum ama dediğim gibi içerik için ya. İçerik muhabbeti olmasa gelip bu Dustork'ta farm atacak değilim. Abi baksana attığı coin bile insanı tatmin etmiyor. 300 coin ne? Ortada şu an bir çöp möp de hiç görünmüyor. Dostlar şöyle sağ alttan gördüğünüz gibi bir tane image change attı. M para eder mi bilmiyorum. Apostle of Flame'den çıkanlar para ediyordu. Olsun yine bir 100-200k belki ederi vardır. Gerçi bunun için de pazarda uğraşılmaz ama bakarız. Dursun, illa pazara koyarken bir boşluğumuz olur. O sırada araya falan bir yere sıkıştırırız. Daha 34k para kastık yani, bir slot bir şey atmıyor ya. <laughs> Hayır çöp de atmıyor. Çöp atsa falan yine tamam diyeceğim, eyvallah. Dostlar sağ alttan gördüğünüz gibi slottan ilk Monster Stone'umuzu aldık. 130k yakın paramız oldu. İki tane de image change'imiz var. İyi, en azından MS atması güzel ya. <laughs> Slot anca image change atıyordu. Bakın şöyle 4 tane oldu. İnşallah para ediyordur ya. 300-500k etse bile işimizi görür. En azından boşa farm yapmış olmayız şurada. Beyler ben bu Dustork farmını hiç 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 sevmedim. O yüzden bırakıyorum çünkü kar değil zarar yazıyor. Bakın mesela 200 taneye yakın potumuz vardı. Potu bitirdik. Kastığımız 400k. Şunları falan satacağız. 700-800k anca olacak. Hatta satalım sizlerle birlikte. Slotun bir şeyler bırakması lazım. Bir şey bırakmasa bile en azından zararımı çıkartması lazım. 600k'lık farm. Ben 200 tane pot aldıysam bu zaten 600k'dan fazla yapıyor. Yani sevmedim. Şöyle göstereyim size kaç tane kesmişiz. 27.241, yani 1200 tane falan kesmişiz. 1200 taneden hiçbir şey alamadık. Bir tane Monster Stone. Şöyle bir de 5 tane de Image Change'im var. Burası boş gibi ama tabii ki köpek çıkartamıyoruz. Maradona gidip bir tane şey almamız lazım. Üstümüzde para yok. Neyse ben her şeyi ayarlayayım. Slota geçeyim. Slota tekrar kayıt açarım. Dostlar slota geldik. Şöyle hemen loot'umuzu bir çıkartalım. PM'imizde mob sayımız yazıyor. Tamamdır. Elmamızı da basalım. Slotta sıkıntı yaşamayalım. Çitimo aslında bir upgrade mi yapsak, ne yapsak ya? Çitimo gidip artı 5 deneyebilirim beyler. Artı 5'e geçerse geçer, geçmezse gidip bir tane artı 7 Vortex alırız ya. Çünkü gördüğünüz gibi bir tık yavaş kalıyor. Biz bir Anvil'e gidelim. Hiç Anvil'e falan bakmayacağım abi. Uzaklaşalım. Şunu bir sallayalım. Direkt artı 4 artı 5 sallayacağım hemen ardından. Güzel. Bunun yanması iyi oldu. Bu geçsin yeter. Niye basamıyoruz? Çünkü paramız yok.
İtemimiz şu an 105 atak. Artı 4 olursa 107 olması lazım. Aynen. Artı 4'e gelirsek 107 atak. Ver oğlum. Güzel. Artı 5'i de verirsen çok mutlu olurum. Tak dedik. Hadi oğlum ver şuraya. Mükemmel. <laughs> Şöyle beyler görebilirsiniz zaten sabahtan beri farm atıyorum. Yani oyundan çıkma, girme, kesme, biçme, doğrama hiçbir şey yok. Şöyle all kısmına geçeyim. Buradan da görebilirsiniz. Tonumuzu atalım. Şöyle artı 5 stimolumuzu takalım. Çok güzel oldu bu. Slota geçebilirim artık rahat bir şekilde. Artı 5 olması bir tık daha iyi. Yani slota 3 vuruyorsam 2 vururum abi. Biraz daha seri olurum. Ne kadar seri olursak da farmımız o kadar hızlı biter. Ya benim için de içerik üretmek bir tık daha hızlı olur. Çünkü malum slotu ne kadar yavaş kesersem videom o kadar uzuyor. Şöyle 500K'yı koyalım. Zaten bir 3K kasmıştık slottan. Şununla gelmişken şuradan NPC'ye satalım yani. Hiç uğraşmayalım. Güzel 12K. En azından 12K'lık çöp atıyor. <laughs> Onu öğrenmiş olduk. Bakın daha yeni nasıl kesiyorduk, şimdi nasıl kesiyoruz. Şöyle item kısmına geçelim tekrar. DC flash'ımız basılı. Level atlarsak DC flash almaya gitmemiz gerekecek. Neyse sıkıntı değil, onu hallederiz. Evet, slota ilk KS'miz geldi. Adamın eli çok hızlı kalkıyor. Bak daha mob çıkmadan adam Z yapıyor, görüyor musunuz? Bence bu makro da değil. Farklı bir şey var bunda. Mob çıkmadan mobu nasıl kesiyorsun sen ya? Bu normal değil. Bak gördünüz mü? Mob çıktığı anda yarı canla çıkıyor. Bak Z spamlıyorum ya. Bildiğin spamlıyorum. Mob çıktığı anda direkt ben damage yiyor. Lan adam NASA'dan bağlansa bu kadar seri Z yapamaz ya. Şu an birisi daha geliyor. Bakalım onunki nasılmış. Ben şöyle biraz Z skill atayım. Mob çıkmadan mob direkt yarı can alıyor. Dostlar oyundan çıktım. 3-4 saat belki de 2-3 saat tam olarak hatırlamıyorum. LoL'e girdim. Biraz şey yaptım. Urf moduna takıldım. Biraz stres attım. Şöyle Pandora 3'e geldim. Pandora 3 slotu şu an için boş. Gelen giden olmaz inşallah. Şurada biraz takılalım. Abi benim bu çektiğim şaka mıdır? Bakın bu sefer de buraya gelmişler. Mob çıkmadan ölüyor. Bakmadım, sadece Pandora 4 kaldı. Şimdi burası boş gibi. Geldik bakalım. Ne kadar sürede gelecekler? Adamlar gelene kadar şöyle bir deneyelim. Genellikle çok fazla durmuyor. Slota giriyorum. Tam bir sigaraya gideyim <laughs> diyorum. Hop slota birisi girmiş oluyor. Daha geliyor bak bir tanesi. Yani slotta bizi barındırmıyorlar. Direkt ortaya geçecek. Tak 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 hepsini kesmeye başlayacak. Koskoca kış geldi geçti. Yönetim hala uykuda maalesef. O yüzden bir şey yapamayacağız. Buraya bakalım. Genelde kospurlar burada da çok takılıyor.
Yetişebilirsem. Oğlum da aynı burada pet vardı. Allah Allah. Pet nereye gitti? Oğlum biz hiçbir şey kesemiyoruz. Adamlar çatır çatır her şeyi kesiyor. Lan üçlü niye vuramıyor? Üçe basıyor. Bak tekli vuruyor. Karakter üçlü vurmuyor. Tövbe bismillah. Şuna vurabileceğiz mi? Bak buna üçlü ok atıyor. Goblinleri üçlü ok atmıyor. İlginç. Biraz da sağa sola bakayım. Belki bir farm atacak slot buluruz. Legal arkadaşlarımız belki müsaade eder, birkaç slot bırakır bize de. Dün akşam maalesef ki cosplay arkadaşlar yüzünden bir şey yapamadık. Hatta sabah geldim. Sabah da aynı. Şimdi tekrardan slota bakacağım. Level düştüğümüzde pişmanız bu arada. Bir de ben ne zaman bu slota gelsem slot boş oluyor başlangıçta. Ulan iki tane kesiyorum, tak birisi çıkıp geliyor. Sanki haber alıp geliyorlar. Yani yönetim bu arada bir şey yapmıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü ben en son 5 gün önce bir tane küfürden dolayı report yaptım. Sabah slota geldim. Yine bir cosplay arkadaş şey yapıyordu. Ben dedim bunu report edeyim. Report etmeye girdim. 5 gün önce geniyi açtığım için küfür eden bir arkadaş vardı. Onu reportlamıştım. Ulan baktım hiç cevap bile yok. Yani cevabı bırak, bakmamışlar bile. 5 gün ya. 5 günde de dönüş olmuyorsa vardır bir sıkıntı. Oyuncular ne yapıyorsa yapsın kafasındalar. Ama bakın slota gelmemle birisi çıkıp geliyor. Abi cidden şaka mısınız ya? Ulan 5 ay kafa dinledim oyunu bırakıp. Geldik ama bir haftada yine tilt olduk. Şimdilik Keylan boş. Bir cosplay arkadaş buraya gelene kadar Keylan dönelim bari. Hah, yine geldi slota birisi. Şöyle zombi görevlerini bitirdik. Teslim edelim sizlerle birlikte. 43 level olduk. Maalesef 53 levelden düştüğümüz için şey yapamıyoruz. Dex max veremiyoruz. Şu görevlerimiz bitti. Bunları hemen vermeden önce bir üstümüzü boşaltalım. Beyler şimdi şey yapmayı planlıyorum. Yani görevleri yapıp level kasacağım eyvallah. Ama önce Draki'ye gireyim. Draki görevlerini de alayım. Bir levelimizi Draki'den bir kasalım. Bir 55 üstü olalım. Şu 5'li okumuzu da açalım. Görevleri daha rahat bir şekilde yapalım. Böyle yoruyor yani sadece üçlü okla. Şunları da verelim hazır gelmişken. Beyler Draki'ye sizlerle birlikte giriyoruz. Şöyle chat görevini aldım Draki için. Şöyle ilk kattan başlıyoruz. SC'lerimiz üstümüzdeydi. SC'lerimizi basalım. Birer tane SC'miz kaldı. Şöyle 300 HP veren kanadı da aldım üstüme. Draki'de bir sıkıntı yaşamayalım. Serice halledip çıkalım. DC Flash basalım abi. DC Flash bol şu an. Zaten artık karakteri madene falan da yavaştan götürmeye başlarım. Şöyle item kısmına geçelim. Bugün bir VB falan verirse oyun güzel olur. Artık karaktere para lazım. Çok zaman kaybettik. Bir haftadır uğraşıyoruz. 2 gün pazarda geçti. 2 gün slot aramayla geçti. Bir haftanın 4 günü boş geçti. Artık zaman kaybetmeden etkinliklerden, drakilerden para kasmaya başlamalıyız. Alışkanlık olmuş, hala defans basmaya çalışıyorum.
İlk drakimizi bitirdik. 57 levele ulaştık. Şöyle RPR'mizi yapalım. Diğer iki draki hakkıma şimdi girmeyeceğim. Biraz görev yapalım. Troll shell'lerimizi falan giyelim. Pardon, troll çitinlerimizi. Yani karakterimizi biraz daha güçlendirelim. Diğer haklarımızı da öyle yapalım. Ne kadar rahat yaparsak o kadar daha iyi bizim için. Bankaya geldik de bankaya niye geldik biz yine? Neyse şu biremi atalım bankaya. Potumuz, motumuz, her şeyimiz şu an halihazırda var. Şunları at bankaya. Kalabalık yapmasın. Ben yine görevlere devam edeyim. Şu görevleri bitirelim. Ha, bir slot bulursam gidip bir slotta farm da atabilirim. Duruma göre değişir. Kenarda bir Uruk-hai slotu boş. Buraya Kostpurlar nasıl gelmez? Benim üstümdeki ok niye 4000'de duruyor? Heh, düzeldi. Uruk Blade de boş. Allah Allah. Kesin RPR'ye falan gitti o zaman. Şuradan elmam nerede benim? Heh, elmayı basalım. DC flash'ımızı da basalım. Slot dolana kadar takılacağız beyler. Burada görev itemi de lazım değil mi? En azından slota birisi gelene kadar görev itemini çıkartalım ya. Uruk-hai kaç levele kadar drop atıyordu? Onu bir hatırlayabilsem. 60'a kadar atıyor muydu yoksa 55-56 son muydu? Şu karşıdaki arkadaş kaç level? 60 level, tamam. Bunu öğrendiğim iyi oldu. <laughs> Uruk Blade'de biraz takılayım. Slota birisi gelirse artık yan slota geçerim. Ben de orada takılırım biraz. Maksat şu Uruk Blade görevim bir bitsin. Aha, Cleaver attı. <laughs> Hem de artı 5. Mükemmel. Neyse BDW'ye çekene kadar şuradan Uruk Blade'de takılalım biz ya. Hatta ben bir sigaraya gideyim geleyim. Ölür müyüz, yaşar mıyız? Hop, bir tane de kırdırmalık shell aldık. Güzel. BDW'mizi kazandık. Kırmızı kutumuzu aldık. Bir tane de Monster Stone aldık. Onu da şöyle kaldıralım. Slotu kesebiliyoruz eyvallah ama bir tık güçlenmek istiyorum. Şimdi karşı Uruk-hai slotundaki arkadaş 60 level. Yani o yüzden ben 60 level falan olmanın bir zararı olacağını düşünmüyorum. En azından şöyle troll çitinlerimizi giymeye çalışalım biz de. Levelimiz 60 level falan olsun. Troll çitinlerimizi giyelim. Öyle farm atalım abi. Böyle bir tık sıkıntı oluyor gibi. Dostlar, troll çitin görevlerimi bitirdim. Şöyle sizlerle birlikte teslim edelim. Kafalığımızı da aldık. Onu da hemen bir takalım. Diğer görevleri de verelim. Yani en azından böyle defansımızı, atağımızı biraz arttıralım. Ezik ezik şey yapmayalım artık. O 147K güzel para. Round'daki görevi yapmamış herhalde. Donluktu round'daki. Onu da yaparız duruma göre. Şunları bir verelim. Lamia'dan kolluğumuzu alalım. Ancient'ten göğüslüğümüzü alalım. Bir donluk kaldı. Onu da biraz sonra şey yaparız. 58 levelde bence farm'a geçelim artık. Direkt Uruk-hai döneceğim ya. Uruk Blade'le şu an uğraşmayacağım. Bu bölüm Uruk-hai farm'a atalım. Adamlar 60 levelde kesiyor. 60 levelde demek ki bir şeyler atıyor ki adamlar kesiyor. Beyler şimdi şöyle bir şey fark ettim. Bakın şimdi şurada bir Uruk-hai çıksın. Uruk-hai'ye vurduğumda direkt benim üstüme koşmuyor. Şöyle koşuyor. Çapraz koşuyor. Niye çapraz koşuyorsun arkadaşım? Dümdüz gelsene bana. İlla şuraya girip oradan vuruyor. Bak bu da aynısını yapacak.
Böyle saçma bir slot mu olur? Bak bu da aynısını yapar. Aa, Preston Page ya. Preston Page para etmiyor. Biraz geniye takılacağım. Dur şöyle yapayım. Madem buraya koşuyorlar. Beyler sağ alttan gördüğünüz gibi bir tane de kırdırmalık shell drop'u geldi. Gayet güzel. Slot yavaş yavaş bir şeyler atmaya başladı. Hemen arkasından bir tane daha kırdırmalık shell geldi. Gayet güzel. Ya bundan sonra göstermeyeceğim. İki tane gösterdik yeterli. Bundan sonra boost, MS o tarz bir şey atarsa gösteririz. Sürekli kırdırmalık shell için kayda girmeye gerek yok. Beyler slottan bir tane bes düşürmüşüz. Şöyle bakalım. Şöyle sağ alttan görebilirsiniz. Bir tane bes almışız. Bes yerine bus olsaydı daha güzel olurdu ama olsun, hiç yoktan iyidir. Beyler şöyle bir tane yan bus düşmüş STR. Şöyle görebilirsiniz onu da. Güzel. Slottan yan bus falan da geliyor. Beyler şöyle hemen göstereyim sizlere. Bir tane buz, bir tane daha yan buz düşürdük. Güzel, slot açıldı. <laughs> Beyler sağ alttan gördüğünüz gibi ikinci busu da aldık slottan. Gayet güzel. Şu an slot tatmin ediyor. Dostlar bir tane Monster Stone düşürdük. Hemen bakalım görebilirsek. Şöyle sağ alttan görebilirsiniz. Bir tane blade'imiz var. Dostlar slottan bir tane daha Monster Stone düşürdük. Ya ben dün Cosper'larla çok uğraştığım için yan bilgisayardan biraz lol atıyorum. O yüzden geniye bıraktım. Şöyle bir tane daha Monster Stone sağ alttan gördünüz. Bir tane de artı 3 on crossbow'umuz var. Dostlar bir tane daha Monster Stone düşürdük. Sağ alttan görebilirsiniz. Beyler 3. busumuzu da aldık. Bu buslar herhalde Uruk Blade slotundan geliyor. 4 tane MS'miz var şu an için. Şöyle shell'lerimiz de toplanıyor. Devam edelim. Şu geniyemiz bitsin, artık ele geçeceğiz. Tamamdır. Şöyle hemen açalım arşivimizi. Bile kesmişiz. Tam 5000 mob. Şöyle PM'den kontrol edebiliriz. 28.570, 33.570. 5000 mobluk farmımız bitti. 5000 mobda 3 buz, 1 bes, 4 MS, bir de şu yan buslar var. STR, DEX. Şu MC'ye gidecek. 5M 200K nakitimiz var. Hatta şunu da sat. 5.5M nakitimiz var. Onun haricinde şöyle bir iki tane horn crossbow'umuz var. Pazara koyulacak. Gerçi pazara konulmaz, artı 3 bunlar. Dostum belki daha sonra bir upgrade yaparız. Şöyle bir üstümüzü boşaltalım. Çöplerimizi bir satalım. Bu impage'ler kırdırılacak. 700K da böyle geldi. 6M 300K nakit paramız var. 3 buz, 1 bez, 3 tane yan buz, 4 MS, 28 tane shell, 4 tane de impage'imiz var. Gidip şunları bir kırdırayım ben. Belki eskaza bir şey alırız. Şöyle hadi bakalım başlayalım kırdırmaya. Refinet istiyoruz. Bir 5-10 tane refinet atarsa güzel olur. Şu an dekoya bile razıyım. Deko pek para etmiyor ama hiçbir şey gelmemesinden iyidir.
4 tane deko geldi. Güzel. Shell'lerden de az da olsa bir para gelmiş oldu. Bir de refinet atsa bu şekilde bir 4-5 tane çok güzel olacak. Eskiden para dekodaydı, şimdi refinette. Bir tane attı ya. Beyler shell'lerden maalesef ki şansımız gülmedi. Yani deko 500k mı 700k mı öyle bir şey. Refinette 1.5-2M arası. Maalesef refineti bir tane attı. Tamam. Lufer'e geçip şimdi görevlerimizi teslim edelim. En azından Uruk-hai farmını çıkarttık bu bölüm aradan. Bir sonraki bölümde artık bir slot bulursak yine bir farm videosu çıkartırız. Şimdi bu bölümde artık ben buradaki görevleri bitireyim. Karakterimiz 60 levele ulaştı. Deros'a geldik bakalım. Bu arkadaş Kos mu? Tabii ki Kos. Bizimki de soru yani. Şöyle bir vuralım 1-2. <laughs> Vuramıyorum ki adamı. Allah'a şükür. Dostlar bizim 2 Draki hakkımız kalmıştı. Şöyle Drakilerin sıfırlanmasına da bir saat falan var. O yüzden direkt Drakilere geldim. Drakileri bitirelim. Ondan sonra görevlerimizi yapar bölümümüzü kapatırız. Draki haklarımız bitti ve Draki'den hiçbir şey alamadık her zamanki gibi. Bir türlü drop alamıyoruz. Şöyle görevlerimi bitirdim ben de o arada. En azından buradaki görevleri hep birlikte teslim edelim dedim. Şöyle levelimiz 61 oldu. Buradan bir de TS aldık. TS'yi de hemen bankaya kaldıralım. Beyler Round Camp'taki görevleri de bitirdik. Hemen teslim ediyoruz sizlerle birlikte. Yani tek tek bütün bölgelerdeki görevleri bitireceğim. O şekilde kayıt açacağım. Çok fazla kaydı uzatmayalım. Şöyle son troll çitinimizi de aldık. Levelimiz 62'ye ulaştı. Şunu da verdikten sonra yüzdemiz 19. Daha yapılacak görevlerimiz var elbette. Şöyle DTC görevini yaparken bir tane kırdırmalık shell düşürdük. Onun da bir kaydını alalım. Daha sonra nereden geldi, nereden gitti olmasın. Beyler Belluga'daki görevlerimizi de bitirdik. Hemen sizlerle birlikte teslim edelim. Levelimiz 63 oldu. Gayet güzel. Yüzdemiz 18. Şunlarla işimiz yok. Artı 3 shell'imiz dursun. Bundan sonra upgrade yaparız. Şunu salla. Şunu şuraya al. Şunu da çöpe atıyorum. Bir işimize yaramıyor maalesef. Burada şey olmadığı için. Quest görevleri olmadığı için. Town'daki görevlerimiz kalmış. Onları yapalım. Şuradaki chat'in başlangıcını bir halledelim. Bargolayı şu anahtar görevini de ver. Onu da bir yapalım. Şu Town'daki görevleri de verdikten sonra burada işimiz bitiyor. Şöyle görevlerimizi alıp veriyoruz beyler. Yüzdemiz 39. Yüzdemiz 54.
70. Yüzdemiz 86. Büyük ihtimal şey göreviyle, anahtar göreviyle level atlarız. Dostlar anahtar görevini de bitirdik çok şükür. Şöyle görevimizi teslim edelim. Edemedim, ettim. Levelimiz 64 level, %10'a ulaştı. Atağımız 1150 oldu sayılır. Bu bölümü hemen burada sonlandıralım. Ben yeni bölüme geçiş yapayım. Bu bölüm bu kadar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.